Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün PUBG Mobile Arena eğitimi çekiyoruz arkadaşlar.
Team match, let's go.
Hatırlarsanız bir önceki videom bayağı bir izlenmişti. İlk videomdu. Bu da ikinci videom. İnşallah bu kanal büyür arkadaşlar. Bu kanal büyürse sizin sayenizde.
The blue team has scored for the first time.
O yüzden abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Benim silah neden bunda kalmış? Ya benim silah neden bunda kalmış ya? Arkadaşlar bu tur sizin için 10 kill yapacağım. Gerçekten 10 kill yapacağım, söz. Sizce kaç kill yaparım? Adam iyi vurdu ama ya M24'le.
I need a weapon.
Reloading.
Adam killimi çaldı neredeyse ya. Arkadaşlar her gün saat 12'de yeni video atacağım. Belki arada bir arkadaşlar 2-3 günde bir olabilir. O da okul olduğu zamanlar. Okul olduğu zamanlarda 3 günde bir falan olur herhalde. Arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar hep saat 12'de video atacağım. Yani tatil boyunca.
Kill.
Tatil boyunca hep o şekilde video atacağım arkadaşlar. Ondan sonra da 2 günde bir atacağım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Target down. Enemy down.
Arkadaşlar sezon yenilemesi olmasaydı ben taçtım arkadaşlar. Şimdi bayağı bir düştüm. Elmas falan oldum. Platin elmas oldum. O yüzden keşke olmasaydı ama yoksa taçtım.
The blue team is in the lead.
Ay ne güzel oldu. Arkadaşlar oyundakilerin zaten %90'ı Arap ya. AVM'yi kullanmayacağım ama aldım ne olur ne olmaz.
No mercy. Reloading.
Nasıl ya? Adamda 2 M4 var ve 3x'i var ya. Bende 3x yok ki. Bombaya ölmeyeyim, bombaya ölmeyeyim. Ya bombaya öldüm ya. Tamam, ben de sana bir bomba atayım. Yine bomba atarken öldüm ya. Arkadaşlar benim bu bombayla bir sıkıntım var herhalde ya. Sürekli atamıyorum, bir şey oluyor, adam ölüyorum.
Kill.
I need a weapon.
Target down. Cover me.
2 vs 1.
Clear.
Arkadaşlar sizin için 10 kill yapacağım demiştim. Yapacağım arkadaşlar hala.
Reloading.
Kararımdan vazgeçmedim arkadaşlar. Adamın içinden adam çıktı neredeyse ya. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, zilleri açmayı ve videoları izlemeyi unutmayın.
I need a weapon.
Adamlar 3 kişi geldi. Ben ne yapayım ya? Bomba sallayayım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Adam gösterir göstermez öldürüyor ya.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ya adam alıyordum, o bana vurmasaydı ya.
Killing spree for the red team.
Hadi 10 kilo oldum, hadi hadi 10 kill yaptım ya, hadi. Siz son çare şey ya, arkalamak. Son çare arkalamak size arkadaşlar. Nasıl ya? Üçü bir yandan sıkıyor. Ta neredeki öldürüyor. Canıma bir mermiyle yarıladı ya. Sana bomba atacağım.
Headshot dedi yemin.